Bu hafta Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi Sosyal İşler ve Siyasi İşler Komisyonları ayrı ayrı video konferans yöntemiyle toplandı. AK Parti Eskişehir Milletvekili ve Avrupa Komisyonu Parlamenterler Meclisi üyesi olan iki komisyonda da görevi bulunan Profesör Doktor Emine Nur Günay her ikisine de katılarak ülkemizi temsil etti. Sosyal İşler, Sağlık ve Sürdürülebilir Kalkınma Komisyonu'nun ana gündem maddesi Covid-19 oldu. Pandeminin sosyoekonomik etkileri, Covid-19'un çocuklara ve çocuk haklarına etkisi, virüsün yayılımında çevre faktörleri gibi konular tartışıldı. Diğer önemli bir konuysa ailesinden ayrı kalan ve kayıp göçmen çocuklar, yapay zekanın iş piyasası ve demokrasileri nasıl etkilediği oldu. Siyasi İşler ve Demokrasi Komisyonu'nda Covid-19 pandemisinin demokrasileri nasıl etkilediği konusunda geniş bir tartışma yapılırken, ana gündem maddesi Türkiye'yi doğrudan ilgilendiren Libya ve Orta Doğu'daki gelişmelerdi. Milletvekili Günay, konuyla ilgili açıklamasında Libya ve Orta Doğu'daki gelişmeler Avrupa'ya etkisi başlıklı raporda ülkemiz hakkında olumsuz yaklaşım devam etti. Türk delegasyonu olarak gerekli bilgileri verdik ve yanlış söylemlere müdahale ettik. Nedense daha önce gündemde olmayan Libya konusu Türkiye'nin hamlesi sonrası bir numaralı gündem oldu. Çünkü herkes biliyor ki Akdeniz'de söz sahibi olmanın yolu Libya'da üstünlük sağlamaktan geçiyor. Bu nedenle Libya için verilen güç mücadelesi giderek hız kazanıyor. Özellikle son dönemde sahada yaşanan ve Türkiye lehine olan değişikliklerden sonra bazı ülkeler oldukça rahatsız şeklinde konuştu.